Özer'cim Cunda'daki evde de yoklar. Sen şu arkadaşının yazdığına baktırdın mı? Hani çok sık oraya giderdi.
Baktırdık canım, orada yoklar.
Allah Allah. Başka nereye götürür ki bu kızı? Allah'ım Somer ya. Aa. Hadi dur dur. Sonra konuşuruz Özer. Tamam arayacağım seni dur. Müjgan. Ay vallahi sensin. Gözlerime inanamıyorum.
Pardon, tanıyamadım.
Gençliğimizin tescilli güzeli Müjgan Varnalı.
Hatırlanmak ne güzel, teşekkür ederim.
Ben seni tanıdım ama galiba sen beni tanıyamadın. Hı?
Yani gözleriniz yabancı gelmiyor ama
İyi, o zaman sen şu gözlere şöyle bir dikkatle bak bakalım.
gerçekten tanıyamadım.
<laughs> Rüçhan ben ayol. Rüçhan Eren. Ayvalık Koleji'nden. Şimdi Rüçhan Korman oldum tabii.
Ah Rüçhan! Ah canım! Nasıl sevindim seni gördüğüme.
Ay.
Ay, hiç aklıma gelmezdi burada karşılaşacağımız.
Tanımakta zorlandın ama haklısın. Yani birkaç estetik müdahale gerekti bunun için.
Harika görünüyorsun.
Sen de her zamanki gibi güzelliğinden, zerafetinden hiçbir şey kaybetmemişsin.
Ah o yıllar, gençliğimiz. Ne güzel senelermiş. Ne kadar çabuk geçti değil mi?
Ya.
Ne güzel bir rastlantı oldu.
Ya. Değil mi? İki eski dost. Okulun en güzel kızıyla en çirkin kızı.
Aa, hiç de değil.
Ya öyle öyle. Tabii canım. Ama Allah'tan kumaşım sağlanmış. Yani kendimden yeni bir Rüçhan doğurdum.
<laughs> Hep aynı eğlenceli komik Rüçhan. Hiç değişmemişsin. <laughs>
Sen neler yapıyorsun? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Çiftliğe döndüm yeniden.
Evlendin gittin. Sonra bir daha hiç gelmedin. Hatta sizinkilerin cenazesinde bile yoktun dedim. Herhalde iyice sildi Ayvalık'ı Müjgan.
Aslında dönmeye hiç niyetim yoktu ama hayat nereye savuracağı belli olmuyor.
Ha.
Dediğin gibi rüzgar nereye atarsa.
Konuşacak çok şey var demek ki.
Çok.
Çok sevindim seni gördüğüme. Bak canım, mutlaka ara beni. Konuşalım, görüşelim.
Aynen, seninle konuşmaya benim de çok ihtiyacım var. Ay seni görmek o kadar iyi geldi ki. En kısa zamanda arayacağım.
Evet, mutlaka görüşelim, dertleşelim, konuşalım.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Efendim?
Rüçhan Hanım, acil görüşmemiz lazım.
Tamam. Ben eve geçiyorum. Sen de oraya gel.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.